Miralem Pjanic 1990 yılında Bosna Hersek'in 3. büyük şehri olan Tuzla'da dünyaya geldi. 3. Lig'de futbol oynayan babası sayesinde bu oyuna ilgi duyan Pjanic'in futbola olan yeteneği 7 yaşında keşfedildi. Ailesiyle beraber Bosna Savaşı'nın başlamasının ardından Lüksemburg'a göç etmek zorunda kalan Pjanic, futbola da burada başladı. İlk olarak Schifflange 95 altyapısında futbola başlayan Miralem, bazı Belçika, Hollanda ve Alman takımlarının ilgisini çekse de tercihini Fransa'dan yana kullandı. 2004 yılında 14 yaşındayken Metz genç takımına dahil olan Boşnak orta saha, 2006 yılında yükseldiği A takımla 38 maça çıktı, 5 gol attı ve 2 asist yaptı. Haziran 2008'de Fransız futbolunun ekol kulüplerinden Olympique Lyon'a 7,5 milyon avro karşılığında imza atan Pjanic, bir anlamda çıkışını burada yapacaktı. Gösterdiği performansla Fransız medyası tarafından Juninho'nun selefi olarak gösterilen Bosnalı futbolcu, Lyon formasıyla 121 maçta 16 kez rakip fileleri sarsmayı başardı ve arkadaşlarına 21 defa servis yaptı. 4 sezon sonra İtalya'nın saygın kulüplerinden Roma'ya 11 milyon avro karşılığında imza atan Boşnak orta saha, 2012-2013 sezonunun önemli bir kısmında kenarda başladı. O sezon bir Lazio derbisinde attığı gol ve kaydettiği oyunla formayı kapan Pjanic, Rudi Garcia'nın takımın başına geçmesiyle beraber kadronun değişmez ismi oldu. Başkent ekibinde 185 maça çıkan ve 30 gol, 44 asist oynayan Miralem Pjanic, 13 Haziran 2016'da 35 milyon avroluk bedelle Juventus'a imza attı. 2016-2017'de Torino ekibiyle şampiyonluk yaşayan 31 yaşındaki oyuncu toplamda 4 Serie A, 2 İtalya Kupası ve 1 Süper Kupa kazandı. Siyah beyazlı formayı 178 kez giyen Pjanic, rakip ağları 22 defa sarstı, arkadaşlarına 41 kez de gol pası verdi. Duran toplardaki ustalığı, mesafe tanımadan çektiği şutlarla Avrupa futbolunda saygın bir noktaya yükselen Pjanic, Eylül 2020'de 60 milyon avroluk bir bedelle Barcelona kadrosuna katıldı. Katalan ekibinde 30 karşılaşmada boy gösteren 31 yaşındaki orta saha oyuncusu skora herhangi bir katkı veremese de Kral Kupası'nı kazanan kadroda kendisine yer buldu. Bosna Hersek milli takım formasını 2008'den bu yana terleten Miralem Pjanic, 101 maçta 15 gol 27 asistlik performans gösterdi.